Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere H P bilgisayarında hard disk testi nasıl gerçekleştirilir onu göstereceğim. Bunu yaparken hiçbir program kurmanıza gerek yoktur. Biz bugün örnek bilgisayar olarak H P Compaq altmış yedi otuz bilgisayarının hard diskini test edeceğiz. Bu testi yaparken bilgisayarımızı fişe takmayı unutmayalım. Bilgisayarımızı başlatıyoruz. Bilgisayarımız açılırken başlatma menüsüne girmek için E S C tuşuna yani Escape tuşuna basınız diye yazı geliyor ekranımıza. Escape tuşuna basıyoruz. Buradaki seçeneklerden System Diagnostics yani sistem denetlemesini seçiyoruz. Benim burada yazdığı gibi F iki tuşuna basmam gerekli. Yeni a-, açılan menüden de Hard Disk Test seçeneğini seçiyoruz. Yani F dörde basıyoruz. Bilgisayarımız testleri başlatıyor. İlk test hızlı bir şekilde yapılıyor. Test süresi bilgisayarımızın donanımına göre değişiklik göstermektedir. İkinci test biraz uzun süreceğinden videonun bundan sonrasını hızlandıracağım arkadaşlar.
Testimiz tamamlandı. Hard disk test passed şeklinde yazı geldi ekranımıza. Yani hard diskimiz testi geçmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.